Sunar. Okuyucular, yazarlar ve yayıncılar bir araya geliyor, ufka açılan kapıyı aralıyoruz. Kayseradar, Kayseri Kitap Fuarı'nı sunar. Okuyucular, yazarlar ve yayıncılar bir araya geliyor, ufka açılan kapıyı aralıyoruz. Kayseradar, Kayseri Kitap Fuarı'nı sunar. Okuyucular, yazarlar ve yayıncılar bir araya geliyor, ufka açılan kapıyı aralıyoruz. Kayseradar, Kayseri Kitap Fuarı'nı sunar.
Değerli Radyo Radar dinleyicileri ve Kayseri Radar takipçileri, Ada programıyla ben Merve Arı. Her hafta çok değerli hukukçularımızı konuk aldığımız Adalet Terazisi programının bu haftaki konuğu hukukçu Umut Bilge Doğan.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Ee, normalde her hafta yayınlarımızı Kayseri Radar Stüdyosu'ndan yapıyorduk. Bu hafta günündeyiz. Harika bir ambiyansın içerisindeyiz. Şu an karşımda. Neler diyorsun?
Şu an çok balık, yarım çocuklar var burada fazla ama <laughs>
Evet, biz bu hafta ne konuşacağız? Kadın ve çocuk haklarını konuşacağız.
çocuk haklarını konuşacağız.
Çok da gündeme uygun bir konu olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Ee, kadınların çalışma hayatındaki yeri nasıl değişmiştir diyerek başlamak istiyorum.
Ee, özellikle sanayi devrimi sonrası kadınlar e, ev hayatından çıkmaya başladılar. E, yavaş yavaş tabii ki ama yine sanayileşmenin, e, ticaretin yoğun olmaya, yoğunlaşmaya başladığı zamanlarda e, kadınlar e, çalışma hayatına girerek, ki şu an bile aslında ben iş var. Yani ev hayatı, birazdan da bahsedeceğimiz üzere o ev hayatında hapis kalmaktan biraz daha çıkmış durumdalar. Ama yine söylüyorum, bizim talep ettiğimiz, istediğimiz.
Biraz cinsiyet eşitliği oldu.
Yani evet, şimdi kadın erkek ikisi bir arada çalışma hayatında cinsiyet eşitliği denilebilir. Ama şuna baktığımız zaman, e, haberlere baktığımız zaman, son dönemdeki olaylara baktığımız zaman ve bundan bir yirmi yirmi beş yıl öncesinin e, geçmişine baktığımız zaman da cinsiyet eşitliğinin bizim toplumumuzda e, bulunması gereken, olması gereken yerde olmadığı kanaatindeyim. Eşitliği dediğimiz zaman her, her, her hukuk eşit olması. Bu erkekler için belki bir noktada dezavantaj olmuş olabilir şu düzenlemelerin görüş. Cinsiyet Bizim birazdan bahsedeceğimiz durumlar.
Evet, gündeme e, olaylar ve bu bu durumlar getirip.
Hı hı. Aslında hayvana karşı yükselmesinin belli başlı nedenleri var. Ee, biz bunu medyanın, e, e, şiddetin, filmlerin e, ve toplumdaki genel söylemin kadına karşı şiddeti artırdığını düşünüyoruz. Yani e, bir erkekçe, bir e, ataerkil toplumda bir erkekçe, e, patriarkal düzenin içerisinde kadına karşı hakaretamiz veya kadına karşı e, kadını aşağı çekecek söylemlerde bulunulduğu zaman e, kadın veya çocuk veya doğa veya hayvan daha aşağıda, sanki daha o daha kolay lokmaymış gibi e, gözüküyor. Buna söylüyorum. Bu nedenle kadın şiddeti artıyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de e, kanunların, e, yasanın, evet bir noktada tabii ki zaten kadını koruyucu bazı maddeleri, bazı hükümleri de var ama baktığımız zaman bunun icra edilebilirlik kısmı nerede? Yani toplumda kadına karşı, çocuğa, hayvana karşı yapılan bu eziyetlerde, bu zulümlerde eğer infaz yasasında cezasızlık algısı oluşacak, e, bu noktada e, kadına şiddet, çocuğa şiddet olmayacağını diyoruz. Yani kanun var, bunu karşı ama eğer bunun uygulanabilirliği değişmezse toplumda cezasızlık algısı oluşur ki şu an yine az önce, yani ne olacak ki biz karı kocayız kimmiş, yani edilmiş, şikayet ederim, cezasızlık algısı. Bu nedenle e, infaz yasasının, yani bu kanunun uygulanmasının gerektirildiği yerlerde değişmesi lazım bunların.
Peki e, kadın temsil iyi bir hale getirilebilir?
Ya da kadın temsil dizi vardı, Karadeniz'de geçiyordu, ismini vermeyelim ama yani orada kadına karşı uygulanan şiddet sanki böyle bir e, drama yapılıyormuş gibi, bir e, drama filmi çekiliyormuş gibi slow motion hareketlerle kadına eziyet ediliyor. Kadın işkence görüyor. Şimdi bunu gören insan zaten hani e, eğer yapacağı varsa sanki onun için bak böyle yapmalısın der gibi bir algı oluşuyor. Aynı zamanda yine söylüyorum, şarkılarda, e, müzik piyasasında, film piyasasında, dizi piyasasında kadın her zaman e, evinin e, işte dibinde oturan, kocasının dizinin dibinde oturan, kocası onu aldatsa da, dövse de, sövse de hiçbir şekilde karşılık vermeyen şu algının da üzerine ediliyor bence. Gelinliğin kesersin algısının üzerine inen şeyler bunlar ve bu noktada medya kadına karşı ciddi altı halinde. E şimdi baktığınız zaman bu sadece bizim ülkemizde geçerli değil. Yani bir Hollywood piyasasına baktığımızda veya işte Amerikan müzik şirketlerine bak, kadın her zaman bir cinsel obje. E, kadın her zaman aşağılanması ve sömürülmesi gereken bir e, metaymış, maddeymiş gibi e, hareket ediliyor. Bu e, kadınlara karşı, e, kadın karşı davranışlarındaki gayet olduğu zaman veya işte kadına karşı bir şiddet eylemi veya çocuğa karşı bir şiddet eylemi olduğu zaman biz failin ismini baş harfleri, soyadının işte adının baş harfleri ve blurlanmış yüzüyle görüyoruz. Kadın ölçü çocuk yüz görüyor hayat kadın kadın kadını da bu koruma elini bu çocuk harfleri gerekiyor. Yani diyorum ya, ciddi anlamda kadın şu an anlamda altında diye düşünüyor. Bunu işte az önce söylediğimiz kanunların uygulanmaması da dahil olmak üzere e, bunları hep böyle pohpohlayan, pişiren, önümüze getiren bir durum halinde oluyor.
Evet, şimdi aslında bizim ele aldığımız bu kadın ve çocuk hakları çok detaylı. Şu anda bulunduğumuz hem ambiyanstan dolayı hem böyle geldi. Sadece bu konuya da biraz değinmek açısından, yani bu konunun hala üzerinde olduğumuz açısından da ele alalım istedim. Ee, peki çocuk yaşta evlendirilmenin kadın üzerindeki etkileri nelerdir?
Ee,
Yani biraz da çocuk haklarından da bahsedelim istiyorum.
şimdi toplumumuzda aslına baktığımız zaman e, bizim bildiğimiz, gördüğümüz Türkiye'deki evliliklerin yüzde iki buçuğu kadar bir çocuk evlilikleri var. Şimdi önce şundan bahsetmek gerekir. Kanun şuna izin vermiş. on sekiz yaşını doldurmuş her e, genç, reşit insan kanunun gerektirdiği ölçülerde evlenebilir. Fakat on sekiz yaşını doldurduğu halde bu normal evlilik. Şimdi ailelerin izniyle birlikte de on yedi yaşını doldurmuş bir kişi evlilik yapabilir. Ne tarif ediyorum? Ailelerin onayı olması gereken bir durum.
Çok istisnai durumun bazı halleri var. Kişi izin kanun çerçevesinde. Bunu mali bir e, sorun kimin nerede ne şekilde aslında hepimizin e, bu kapat üstü ya da evet buna dikkat çekmeye çalışan çok fazla kurum var. E, ama bir etkisi yok. Çünkü diyoruz resmi bir şey değil, resmi bir kayıt yok. E, hangi şekilde nikah adı altında veya başka bir artık ne diyorlarsa bilmiyorum. E, bu başlıklar altında bir çocuğun daha kendi beden gelişimini tamam işte e, ruhsal gelişimini, beyinsel gelişimini tam bilmiyorum ki ismi diyoruz ya on sekiz yaşından küçük herkes çocuktur. Bir çocuğun evlilik yapması ona e, her anlamda bir zulümdür. Her anlamda bir işkencedir. Yani çünkü e, onun toplumun da aslında evliliğe yüklediği bazı bakış açılarını da birlikte değer, değerlendirdiğiniz zaman evlendiği kişilerin de özellikle şimdi bunlar on üç yaşındaki çocukla on üç yaşındaki çocuk evlenmiyor. Yani on üç on dört yaşındaki kız çocukları bazı bölgelerde toplumun ne yazık ki kanayan yarası kendinden çok daha büyük e, erkeklerle e, ki yine bu da bir erkek şiddeti görüyorsunuz her yerde karşınıza çıkıyor. E, evlendirilerek büyük bir yükümlülüğün, büyük bir sorumluluğun altına alınması. E, bu çocuğun her anlamda yani duygusal, cinsel, fiziksel her anlamda şiddet göreceği anlamına gelir. Sen bir çocuğun cinsel gelişimini daha anlamadan, tamamlamadan e, bir hayat yaşamasını bekleyemezsin bu konuda. Ama bunu bekliyorlar ve bu bir şiddet. Rıza gösterebilecek bir yaşta insanların bunun daha farkında olamayacak bir çocuğa suç olarak tanımladığın bir eylemde rıza göstermediğini sen olarak rızasını on altı çocuksa ve bizlerin bölgelerin son yani neden yapılıyor sebepleri var. Hepimiz biliyoruz. Çok da konuşacağız tabii ki bu platformda ama e, ne bilmesi.
Yüzde iki buçuk altı on yedi yaş ama
İstiyorum. Bir çocuğun eğitim hakkı neden bu kadar kritiktir?
şimdi zaten bir yaşandığını daha çok o atmosferi soluduğu için, o için çocuk zaten kendini nedenlerinden bir tanesi de bu. Yoksa herkes çocuğunu şekilde eğitir. Bir şey değil. Çocuklar eğitir. Hatırlarsanız Kardelen Ayşe şimdi kaldırıldı. Varken eğitim hep toplum sadece bir kız çocuğu sadece işte büyüdüğünde evlenip anne olacak. Doktor da olabilir, işte olabilir, hizmetli olur, işte alması, işte doktorun kendisi mühendis olması, kazanması için bu gerektiğini savunuyoruz zaten.
Hep duyur, duyarız büyüklerimizden de. Küçükken bir oyuncak bebeğim oldu. Sizin gibi e, bu kadar şeye sahip değildim.
Evet.
Yani oyun hakkının elinden alınması, hatta bazen ya ben bu yaşlarda düştüm, hadi şu yaş.
Tabii ki.
O zamanlar için bunları yani az buçuk anlayabiliyorum. Bunların hala devam etmesi gerçekten çok acı bir
Yani iler, aslında ilerliyoruz, geriye gidiyor da kadınlar alınmış, eğitim hakkı elinden alınmış, hakkı elinden evet zamanında yaşanmış. Tamam, sene önce işte elli sene önce biz bunları gördükçe daha ileri gitmemiz gerekirken, daha çocuğun üzerine düşmemiz gerekirken biz daha da gidiyoruz. Ama bak şurada diyorlar ki akranlar bir etkinlik içerisindeler ama bazı bir kız çocuğu onlar direkt olmak için yetiştiriliyorlar. Yani evet işte ileride hepimiz evleneceğiz, hepimiz anne olacağız, ben bunlardan bahsetmiyorum. Olmaya da biliriz bu arada, anne olacağız diye bir zorunluluğumuz da yok. Evleneceğiz diye de bir zorunluluğumuz aslında ama dediğim gibi yani sadece bir bir olmak, onda da hizmet olmak, soyun namını sağ kuluçka makinesi yapılan şey, yapılmaya çalışılan şey. Ee, ne yazık ki bunlar var, toplum acı gerçekleri bunlar. Bazen yüksek sesle de söylenmiyor olabilir ama biz söylüyoruz. Ee, kız çocuklarının okuması gerektiğini, e, kadınların iş hayatına, eğitim hayatına sekiz yaşında başlayan yok. Biliyoruz daha sonradan yetmiş sekiz yaşında bile üniversite okuyan liselerimiz var. Bu gerçek insanların içinde bir kadın diyor bak.
Çok doğru. Hırsla, öfke. Şunu da başarıyorlar yani zamanı geldiği zaman. Şimdi e, çok, çok gibi bu konuyu derin detaylı bugün ele alamayacağız. Zaten burada da görüyorsunuz etrafında orada koşturup altı yedisi düzenlenen kitabımız altıncı gün oldu programı yavaş inşallah tam
<laughs> Sağlıyorum.
kitap fuarındaydık. Haftaya başka bir konu ve başka bir hukukçuyla yeniden karşınızda olacağız. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.